Evde atık malzemelerle oyuncak yapacağız. Bugün benim çok sevdiğim bir arkadaşım yanımda, Zeliha Sunal. Handcraft TV ile yanımızda. Onun da Handcraft TV diye bir kanalı var. Hatta iki kanalı var. Bir tanesi normal büyükler için Handcraft TV.
Evet, Handcraft TV, diğeri de evet, Handcraft Kids.
Öbürü de bücüler için. <laughs>
Handcraft TV Kids.
Evet.
Onlar için malzeme üretiyoruz.
Bugün ne yapacağız peki Zeliş?
Ya evlerde o kadar çok ambalaj atığı var ki ister istemez onları değerlendirmek lazım.
Evet.
Ne diyoruz? Devir ekonomi devri.
Evet.
Atmayalım, değerlendirelim. Ne yapıyoruz bugün? Shaker yapıyoruz.
Ayza'nın en sevdiği.
Bateri yapıyoruz.
Bateri yapıyoruz Ayza.
Ve işte atık malzemeleri kullanarak nasıl yapacağımızı hepsini gösteriyoruz. Şimdi böyle evdeki boş konserve kutularının ağzını açıyoruz. Bunun içini yalnız böyle bir kerpeten yardımıyla düzeltiyoruz ki hani o keskin, ben keseceğim, dur, dur.
Ha, keskin o, evet.
Kes bakalım. Ama ya yerinden kesemezsen? Ha sen oradan kes, ben buradan keseyim.
Ha, oradan. Ha. Aferin size.
Hoppa! Göster kestiğim parçayı. Çok güzel.
Ama dikkat edin keserken demeyi unutma.
Şimdi Ayza bunu bırakıyorsun yere. Buraya bırak.
Ha.
Yere bırak. Hayır hayır. Bırak yere. Şimdi bunu tutuyorsun, bana yardım edeceksin.
Evet asistan, yardım et.
Tut. Tut asistan. Tut. Tut böyle, tut bunu. Tutuyor musun? Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım de.
Hazırdım de. Hadi.
Ha.
Hoppa. Ayza denemesini yapsın mı?
Wow.
Al.
Gel bakalım.
Dur şöyle yapalım.
Bayılıyor bataryaya. Hı.
Haydi Ayzacığım.
Nazım abine asistan.
Nasıl oldu? Çok güzel. Hadi bunu da tut, bunu da yapalım.
Hadi.
Tut, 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 tut. Efendim, işte buyurun.
Ya süpermiş. Ya.
Mesela bu tuvalet rulolarından salla bakalım.
Ha.
Hemen bir zımba yardımıyla böyle yapıyoruz.
Ver bakayım.
Dur bakayım içinde var mı? Var. Hı, hemen dur dur.
Sen yapacak mısın?
Tut, tut böyle, tut böyle, tut, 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 tut.
Ha, tut öyle.
Hoppa. Şimdi içine koy bakayım bundan biraz.
Bu ne? Mısır şeyi. Mısır.
Mısır, mercimek, evde ne varsa koy. Koy annem, koy. Biraz daha koy.
Doldur. Ha.
Şimdi bak bunu böyle hani şöyle yapsak olmayacak çünkü sallanmaz. Ne yapıyoruz?
Ha.
Hayır. Ayza tut bakayım böyle.
Üçgen mi yapıyoruz?
Böyle tut.
Oo.
Üçgen yapıyoruz.
Süpermiş.
Hani eğer çocuklarımızın elini hani zımba acıtmasın diyorsanız buralara bant yapıştırırız.
Ha.
Üstüne güzel şeyler yapıştıralım mı Ayza? Yapıştıralım. Tut o zaman. Tut, tut, tut.
Aa, pomponlar var.
Tut, pompon yapıştıralım.
Oy.
<laughs> Ha, çok hoşuna gitti.
Hangisini? Ha, pembe.
Pembe. Peki.
Yapıştır bakalım.
Yapıştıralım. Şimdi ama bunu böyle tutacaksın, tamam mı?
Ha.
Yapışıncaya kadar.
Evet, yapışıncaya kadar tutman gerek Ayza.
Tut. Kımıldatma. Sence Ayza bunu bir balona yapıştırsak nasıl olur? Bak şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şimdi bak.
Hı.
Buraya bir tane düğüm atacağız. Atalım mı? Attık.
Ne yapıyor Ayza?
Tut bakalım bunu. Elindekini bırak şimdi. Onu bırakma. Bunu tek elinle tut. Tutuyor musun sıkı?
Bunu da parmağınla tut. Şöyle.
Şimdi ne yapıyoruz? Bak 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 bak.
Ver ben tutayım.
Bunu böyle ucundan kesiyoruz. Ucundan. Acık. Ha kesme dur şimdi. Ver bana, tut onu sen. Tut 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 tut. Annesi yardım et. Tut bantımızı.
Aa.
Annesi yardım et annesi. Bak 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 bak. Bak. Annesi yardım et, yapıştıracağız.
Hadi bantlıyoruz.
Dur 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 dur. Bir dakika bebeğim.
Parmakları çek Ayza oradan.
Parmaklar çekilsen bantlansın.
Şöyle bantlayalım.
Hoppa. Çocuklarımıza zarar olmasın diye kağıt bant kullanıyoruz.
Ha, ondan.
Tamam mı? Şimdi bak Ayza ne yapıyoruz? Bak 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 bak.
Bak Ayza bak bak.
Hoppa. Bak gel bak gel bak. Bak bak şimdi Ayza yapacak bunu.
Çok muzur bir şey yapıyorlar.
Yapsın mı Ayza?
Yapsın.
Şimdi bak Ayza. Bak bak.
Wow!
Gördün mü? Bir daha yapalım mı? Bak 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 bak. Bak hazır mısın?
Wow!
Wow! Ayza'ya çok güzel yaş günü balonları yapalım. Pembe olsun mu?
Aa! Aa, Ayza.
Ay, tutamadık.
Tamam o zaman bak Eylül'de şey yaparız sana.
Tutamadık. Tabii bunu tutman lazım.
Zeliş sana bir sürü şey organize ederiz. Bak şöyle yapalım böyle yapalım diye. Ay, çok güzel ya.
Evet, evet.
Ekonomik gayet güzel şeyler yapabiliyorsun.
Yani bunun paketi bak şu gördüğün şunların paketi yaklaşık 2 lira filan.
İlla
Ama içinde çok var ve oldukça fazla şey olur. Hani malzeme üretebilirsin. Tabii şimdi biz biraz sıkça koyduk onun için böyle. Efendim Demet Tuncer'in her parmağına bir tane yerleştiriyor.
biraz üfle üfle.
Sen onu beklerken şimdi mesela böyle içiyoruz.
Kitledi beni.
Aslında çocuklar içmemesi lazım. İçmiyorlar çocuklar ama diyelim ki büyüklerin içti bir tane tüketti.
Evet. Hı hı.
Onun etrafına bildiğin böyle beyaz tutkalla bunu sürüyorsun, beyaz tutkalı ve etrafına
O çok güzel ya. O beyaz tutkal dediğin o su bazlı tutkal.
evet ve hemen böyle başlıyorsun ucundan sarmaya, aynı onun gibi.
Heh, tamam.
Sonra içine bak yine koyuyoruz mercimeklerimizi.
Wow. Aa.
Bakalım sesine.
Aa, çok güzel. Bunu istediğin yavrum.
<laughs>
İstediğin kadar.
Bak, bak yine balonu kestik gördüğün gibi. Bak balon kestim yine Ayza'cığım.
Ha.
Bak hemen yapıştıralım. Ayza çok hoşlandı ondan, gördün mü?
Ay biliyorum, evet, bilmez miyim işte ilk.
Bak. Bunu artık bu hani burası tutacağı için şeye gerek yok.
Süper.
Salla bakayım bunu. Şimdi ben sana bundan bir tane ahtapot yapayım mı?
Ahtapot mu?
Evet. Ahtapotun kaç bacağı olur Ayza?
Kaç bacağı olur Ayza? Çok bacağı olur. Çok bacağı.
8. Çok bacağı olur de. Ne olurmuş?
Evet, çok bacağı.
Senin bir tane ahtapot kostümün vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
İşte bak.
Bak.
Ay.
Ucunu böyle yapalım.
Ayza çok şanslısın bak. Zeliş. Ay işte al kızım, senin böyle bir çılgın teyzen var.
Evet hayatım. Bu teyze çok fena. Ahtapota göz yapacağız.
Ay göze geldi ahtapot, göze geldi.
Aman yarabbi. Aslında tabii ki kaş gözü bunu şeyle de yapabiliriz. Ne denir?
Kalemle de çizebiliriz.
Kalemle de çizebiliriz ama ben şöyle hadi kolaylık olsun diye yapıştırayım.
Vay. Şurada gözler vardı, aldın mı onu? Ha.
Aldım aldım bak burada.
Bak Ayza.
Ayza bak gözleri var.
Gözlere bak.
Hı. Bak. Biraz kurusun mu şurada?
Pembe burunlu. Evet, pembe burunlu ahtapot.
Böyle kurusun.
Ay dur dur şöyle yapalım mı? Dur. Allah aşkına bak.
Heh, nasıl istiyorsan öyle olsun. Dur al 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 dudak.
Heh.
Getir. Tabii bunlar şimdi bizim hani süremiz kısıtlı ya.
40 yılda bir. Tamam.
O yüzden hani biraz böyle acele ediyoruz bazı şeyler için.
Ay kırmızı dudaklı erkek ahtapot gibi oldu ama neyse.
Evet, çok güzel oldu. La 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 la
La la la la la la la.
la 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 la.
Zeliha'yla buradaydık. Handcraft TV Zeliha.
Haydi patlat.
İşte oyuncak yaptık.
Woo!
Tekrar görüşmek üzere.
Uhu! Allah'a ısmarladık.
Say bye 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 bye. Ayza bye bye la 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 la.
Allah'a ısmarladık.
Ayza la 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 la.
La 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 la.
Woo! Woo! Görüşmek üzere.
<laughs>